Yeni bir videodan, Belçika Spa'dan herkese merhabalar. Formula bir tutkunları, sezonun ikinci yarısına efsanevi pist Spa ile start vermiş olacağız bu bölümde. Önceki yarışta Macaristan Grand Prix'sinde çok ilginç bir sorunla karşı karşıya kalmıştık. Resmen pit limitörü açık kalmıştı. Aracımızda herhangi bir sorun olmadığı halde hızlanma sorunu yaşamıştık. Birçoğunuz o sorunun beşinci dakikada Jeff'in verdiği uyarıya bağladı ama öyle bir durum söz konusu değil. Jeff'in söylediği olay iki bin on altı yılından beri F bir oyunlarında olan bir durum ve onun söylediği sıkıntı en fazla yirmi kilometrelik bir fark yaratır. Yani kalkıp da üç yüz kırk yapacak aracın maksimum hızının iki yüz otuz olmasını sağlamaz. Öyle bir sorun yok yani. Benim tahminimce bir bug'a şahitlik ettik. Çok sık rastlanan bir durum olduğunu sanmıyorum. Hatta ben ilk defa gördüm. Dediğim gibi ilginç bir durumdu. Evet, şimdi Spa'dayız. Umuyorum bu hafta daha iyi sonuçlar alabiliriz şampiyonluk adına. Ve bu arada Ocak ayının sonuna kadar yirmi beş bin abone olmaya çalışacağız. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum yine yirmi dört bin abone konusunda olduğu gibi. Abone olursanız dediğim gibi videoların bildirimleri sizlere gelecektir. Ve videoya da beğeni atmayı unutmayın. Aslında bu videoyu bir gün daha erken şekilde sizlere ulaştıracaktım ama herkesin müzdarip olduğu Ego Damper hatası tam olarak beş defa yarışta yarışımı mahvetti. Birinde onuncu turdayken gitti, diğerinde yirminci tur civarlarında gitti. Maalesef ki Ego Damper hatası gelince de yapabilecek pek bir şey kalmıyor. Bu nedenle biraz bir günlük gecikme yaşamış olduk. Ama bunu telafi etmeye çalışacağım. Evet, şimdi Q üç seansındayız. Pole kapışması için piste çıkıyoruz. Q bir ve Q ikiyi beklendiği üzere çok rahat şekilde tamamladık. Pole alma şansımız yüksek. Yani bu pistte her zaman iyi sonuçlarımız var. Kötü sonuçlar oldukça az. Ve en keyifli yarışlardan birisi geçen sene iki bin yirmi My Team kariyerindeki ikinci sezonda yaptığımız yarış gerçekten ayrı bir seviyedeydi. Oruç'ta yaşanan kaza sonrasında işler bayağı bir karışmıştı. Max Verstappen şu anda lider. Bakalım ondan daha iyi bir derece çıkartabileceğiz mi? Rosberg'in bu şekilde formunu arttırarak devam etmesini umuyorum ama çok yüksek olasılıkla ikinci sezonda başka bir pilotla anlaşabiliriz. Bunun sebebi Rosberg'in kötü olmasından kaynaklı değil, değişiklik olması açısından sizler için seyir zevkinin artması için bunu yapabiliriz ama dediğim gibi emin değilim. Sezonun sonlarına doğru karar vereceğiz. Tabi gidip de Rosberg sonrası F ikiden bir pilot almayacağız. Yani yine dünya şampiyonu olan, oldukça hızlı olan ve bizim canımızı sıkacak bir pilot alırız diye düşünüyorum ama bakacağız. Bunu düşünmek için biraz erken. Ve şunu da söyleyeyim. Üçüncü sezona eğer ki yapabilirsem çok güzel ve orijinal bir fikrim var.
Yani şimdilik söylemiyorum ama başarabilirsem çok kaliteli bir sezon sizleri bekliyor olacak. Bunun da haberini vermiş olayım şimdiden. Tabii önce bir şu sezonu tamamlayalım. Şampiyonluk gelsin. Sonrasında üçüncü sezona bakacağız. Takım konusunda da yine farklı bir çizgi tutabiliriz eğer ki şampiyonluğa ulaşırsak. Ama yine de tam emin değilim. Duruma göre bakacağız. Bu konular sezonun sonlarına doğru biraz daha netleşecektir. Ama dediğim gibi büyük bir planım var üçüncü sezona. Evet, şimdi ikinci turumuzdayız Q üç seansında. İkinci sektörde en iyi dereceyi yakaladık. Üçüncü sektörde bus stop şikanında ilk turumuzda yavaş kalmıştım. Şimdi daha iyi bir dereceyle geliyoruz. O noktayı da düzeltirsek güzel bir turla pole yükselme şansımız var. Tabi Rosberg'in derecesini de geliştirebileceğini unutmayalım. Evet, son şikandayız. Bus stop şikanı oyunda gerçek hayata göre farklı bir konumda. Bunu da güncelleseler gayet güzel olur ve çizgiyi geçtiğimizde pole'deyiz.
That's the fastest lap so far. Well done.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Evet, sıralama seansının sonunda binde doksan birlik derece ile Rosberg'i mağlup ediyoruz. Red Bull'lar hemen arkamızda.
The owner driver, Rosberg.
Sonrasında Mercedes pilotu Hamilton ve Lando Norris.
Let's have a chat about McLaren. What do you make of their performance so far this season?
Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment.
Şampiyona lideri Valtteri Bottas biraz geriye düşmüş durumda.
Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the
sekiz puanlık bir avantajı var. Lewis Hamilton ise üçüncü sırada.
The owner driver in pole
performances we've seen.
İşte grid'e bakıyoruz.
position then, and it's Nico Rosberg alongside.
Pole'den başlıyoruz. Yanımızda Rosberg.
As we continue through the rest of the grid today, we have Perez, Hamilton, Lando Norris, and Bottas, Ricciardo, Tsunoda, Gasly, and Antonio Giovinazzi, Vettel, Leclerc, Max Verstappen and Sainz, Stroll, Russell, Robert Shwartzman and Kimi Raikkonen, Mazepin, Ocon, Mick Schumacher and Nicholas Latifi.
Yine ilk çizgiyi kapattık Audi olarak. Üçüncü sırada Sergio Perez, dört Lewis Hamilton, beşinci sırada Lando, Verstappen ceza almış. Bottas altıncı sırada, yedi Ricciardo, sekiz Tsunoda, dokuzuncu sırada Pierre Gasly ve onuncu sırada Giovinazzi'yi görüyoruz. Max Verstappen grid cezası nedeniyle Ferrari'lerin arasına yerleşmiş durumda. Kimi Raikkonen ve Shwartzman ikilisi. Mazepin, Ocon, Ocon da ceza almış ve Latifi son çizgide.
Okay, here we go. I know what you can do.
Sert lastiklere geçmemizi söylüyor ama orta hamura geçeceğim.
Don't let me down.
Tek pitle rahatça tamamlanacak bir yarış. Evet, beş kırmızı ışık hazır. Sezonun ikinci yarısı için Belçika Spa'da Rosberg'le beraber ilk çizgiden start alıyoruz. Yerimizi koruyacak kadar iyi şekilde kalktık. İç çizgideyiz. Dış tarafı takım arkadaşımıza bırakıyoruz ve dubleyi koruyoruz şimdilik. Sergio Perez bayağı bir iyi çıkış yakaladı. Rosberg'i geçme şansı var. Oruç sonrasında Kemmel düzlüğünde Meksikalı pilotun Takım arkadaşımıza hava koridoru veriyoruz ki önde kalma şansı olsun Perez'e karşı. Hamilton da dördüncü sırada. Sergio Perez Rosberg'i geçmeyi denedi ama şimdilik takım arkadaşımız Perez'in önünde. Yerimizi sağlamlaştırıyoruz. Şimdi farkı açmaya çalışacağız ama on ikinci virajdaki Pouhon virajında yapay zeka çok hızlı. İkinci sektörü en iyi dereceyle tamamladık. sıfır nokta dört saniyelik bir fark söz konusu. Sonraki yarışta Hollanda Grand Prix'si Zandvoort'ta olacağız. Yapay zekanın güçlü olabileceği bir pist. Özellikle ilk sektör sonrasındaki yüksek hızlı virajda bunu defalarca gördük. Tabii yapay zekanın sıkıntılı olduğu bir pist aynı zamanda, çünkü Ferrari kariyerinde ilk sezonda dehşet verici kazalar görmüştük. Gerçekten ilginç bir durumdu. sıfır nokta iki saniyelik bir fark var. Orucu tırmanıyoruz. Kemmel düzlüğünde olacağız. Biraz arayı açtık. Neyse ki. Yaklaşmaya başladı yavaş yavaş ama yerimizi koruyacak kadar iyi konumdayız. İlk sektörde en iyi derece, fakat Rosberg daha iyi bir derece çıkarttı. Bu yarışı kazanmamız gerekli. Bottas'ı tekrar şampiyonluk yolunda geçmek istiyorsak zaten araç olarak çok daha ön plandayız. Ama yine de şampiyona liderliğine yükselmek güzel olacaktır bu yarış sonunda. Eğer ki kazanırsak. İşte bu viraj. Pouhon virajı ayrı bir seviyede yapay zeka için. Genellikle orayı sekizinci viteste, yüksek depoda, yüksek yakıt kullanımında dönebiliyorlar. Hiçbir sıkıntı yaşamadan. Ekim öncesinde daha beterdi bu durum. İkinci sektörde en iyi derece ve bu kez en iyi sektör derecesi bizde kaldı. Evet, en hızlı turu almaya doğru gidiyoruz. Bakalım son sektörde de en iyi dereceyi yakalama şansımız var mı? Ve bir kırk iki üç yüz kırk dört.
Good job. That was the fastest.
Dördüncü turdayız. Rosberg sıfır nokta altı saniyelik farkla peşimizde. D R S açıldı ama atak yapacak kadar yaklaşamadı. Rosberg.
Aracımız resmen Bakü sonrasında S F doksana dönüşmüş oldu.
A new strategy is available on the M F D.
Hem motor konusunda hem de sürüklenme konusunda düzlüklerin kralı konumundayız. Bakü'den bu yana. Özellikle bunu Silverstone'da ve Avusturya yarışında çok net şekilde gördük.
Copy that.
Avusturya'da D R S olmadan diğer araçları çok rahat şekilde geçmiştik. Yaşadığımız talihsizliklere rağmen galibiyetle o yarışı kapatmıştık ve sezonun en keyifli yarışlarından birisiydi. Genel anlamda baktığımızda Bakü'den bu yana güzel yarışlar görüyoruz. Aracımız hızlanınca iyice keyiflenmeye başladı sezon. on üçüncü turdayız. Yine Silverstone'da yaşadığımız gibi saçma bir Ego Damper hatasıyla karşılaştık. Pit stop'taki anları göremediniz maalesef ki. Rosberg sert lastiklere geçiş yaptı. Biz ise orta hamurdayız. Neyse ki çok bir olay yaşanmadı. Yine aynı şekilde farkla devam ettik. Rosberg kovaladı. Biz de kaçmaya devam ettik. Bu Ego Damper hatasının yanı sıra bir de mavi ekran aldım yine. Aslında kaydın kaybolmasına sebep olan bu. Çünkü ara ara kayıtları bölüyorum ki sıkıntı çıkmasın. Yoksa tek kayıt şeklinde alınca hepsi birden gidebiliyor. Yarışa dönersek Rosberg sıfır nokta iki saniyelik farkla peşimizde. Şimdi hava koridorunda D R S ile beraber yaklaştı takım arkadaşımız. İçeriye doğru geçiyoruz. Dış tarafı bıraktık Rosberg'e. Yarışın liderliği için geldi ve Audi takımındaki diğer pilot liderliğe yükseldi. Pist üzerinde geçti bizi. Şimdi karşı atakta bulunmayı deneyeceğiz. Dışarıya doğru gelmeyi denedik ama Rosberg yerini korudu. Önümüzde sekiz tur var. Tekrar liderliğe yükselmek için. Lastik avantajımız var. Tekrar yakalama ihtimalimiz olacaktır. Sadece birinci ve on ikinci virajda daha hızlı. Yoksa genel anlamda Rosberg'den daha üstünüz bu hafta. Biraz daha düzlük hızına odaklandık ayar konusundaki. Bunu da düzlüklerde daha net şekilde görebiliyorsunuz. Aracımız, aracımız çok hızlı olduğu halde yine de düzlük hızına odaklandık. Bu da ekstra bir bilgi bu hafta sonu için.
Şimdi Kemmel düzlüğüne iyi bir konumda çıkacağız.
Okay, the car behind is catching you by five tenths a lap.
Takım arkadaşımızın peşinde yine, yine iç savaş sahne alacak gibi Audi takımında.
Five tenths.
Silverstone'da yine muazzam bir mücadele görmüştük. Avusturya yine aynı şekildeydi. Yaklaşıyoruz takım arkadaşımıza karşı ilk sektörde en iyi dereceyi yaptık ve dış taraftan frenleyerek liderliğe yükseliyoruz. Belçika Spa'da on beşinci turda.
Excellent work, very well done.
Evet, harika iş. Birinci sıraya tutunalım dedi Jeff.
Let's hold on to this now, first place.
Tutunmaya çalışacağız. Dediğim gibi sadece birinci ve on ikinci virajda daha hızlı, yoksa o noktalar olmasa rahat bir galibiyete ulaşabiliriz. Rosberg'in önünde ama öyle bir durum söz konusu değil şimdilik. Hızlı tur için geliyoruz ve sadece binde altmış dört ile dereceyi geliştirebildik.
Good job.
on altıncı turun sonundayız. Fark yine sıfır nokta sekiz saniye. Yakından yakından takip ediyor. Yarışın sonunda yaklaşabilir. Bunun sebebi ise lastik türü farkı. Sert lastikler ilk bölümde yavaş kalsa da son bölümde aşınma konusunda daha iyi olduğu için yaklaşma ihtimali olacaktır. Aynı senaryonun farklı versiyonunu B M W kariyerinde Vettel'e karşı yaşamıştık. Şimdi durumlar biraz daha tersi konumda. Bu kez kaçan isim biziz. Evet, on dokuzuncu tura geliyoruz. Yarışın bitimine üç tur kaldı. Sol ön lastiğimiz aşınmaya başladı ve Valtteri Bottas yarış dışı. Şampiyonluk yolundaki lider yarış dışı, işte bu şekilde motor sorunu yaşamış Mercedes pilotu yarıştan çekilmek zorunda kalacak. Şampiyona lideri. on ikinci virajı dönüyoruz ve daha da arayı kapattı. Yarışın son turlarına ilerlerken.
Okay, we have an issue with the control electronics box.
Evet.
That's gonna do additional damage to all other power unit components.
Beklenen gol geldi. Neyse ki çok önemli bir sorun değil. Kontrol elektronik ünitesinde sıkıntı varmış. Ama yarışın sonunda değiştireceğiz bu parçayı. Bizi yarış dışı bırakmaz. En azından öyle söyleyeyim size. Sadece motor parçalarına hasar verecek. Aşınma konusunda.
Bu arada Valtteri Bottas'ın aracını hala daha pist dışına alamadılar. Gerçek hayatta böyle olsa çoktan güvenlik aracı gelmişti. Çünkü tehlikeli bir konumda. Eau Rouge gerçekten efsanevi ve ikonik bir yer ama bir o kadar da tehlikeli.
There's three laps of fuel remaining.
Maalesef ki iki bin on dokuz yılında Antoine Hubert'i kaybetmiştik. İlk sektörü de tamamladık. Önümüzde iki tur kaldı. Baskıya direnerek galibiyete doğru gidiyoruz şimdilik. Hata yapmazsak galibiyet gelir gibime geliyor ama bakalım göreceğiz. Son viraja kadar hiçbir şey belli olmaz ki iki bin on dokuz kariyerimizi izleyenler hatırlayacaktır. McLaren kariyerinde son virajda, son bölümde çizgiyi geçerken Hamilton'a geçilmiştik. Yaptığım hata sonrasında klavyeyle oynuyordum tabii ki o zamanlar. Klavyede olduğum için çekişi güzel şekilde sağlayamadım. Ve sonrasında Hamilton'a geçildik ve galibiyet Hamilton'a gitmişti ama çok keyifli bir yarıştı. Hatta o dönem galibiyeti bilerek kaptırdığımı söyleyenler olmuştu ama öyle bir durum yoktu çünkü arayı kapatmaya çalışıyordum şampiyonluk yolunda. İkinci sektörde en iyi derece mor sektörle geliyoruz. Bir saniye üzerine çıkartabildik farkı sonunda. Bakalım son sektörde de en iyi dereceyi alma şansımız var mı? En hızlı turu güncelleyebiliriz böylelikle. Ve evet, bir kırk bir sekiz yüz on dört.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Neredeyse yarım saniyelik bir gelişim söz konusu. Farkı bir saniyenin üzerine çıkarttık ama birinci viraj sonrasında muhtemelen arayı kapatacaktır. Evet öyle oldu. Tekrar D R S mesafesine geldi. Evet, yirmi birinci turun on ikinci virajındayız. Yine aynı bölümdeyiz. Son tura doğru gidiyoruz. Rosberg yarışın başından bu yana peşimizden ayrılmadı. Rahat bir yarış geçirtmedi bize. Ama önemli olan, güzel olan bu.
There's only one lap of fuel remaining.
Rahat şekilde galibiyete ulaşınca pek bir keyfi olmuyor. Sizlerin de katılacağı üzere. Bu bölümde biraz daha arayı açmaya çalıştım D R S mesafesinden kaçabilmek için ama olmadı. Son tura doğru ilerliyoruz. Belçika Spa'da sezonun ikinci yarısındaki yarışı tamamlamak üzereyiz.
This is your final lap, final lap of the race.
Önümüzde sadece bir tur kaldı.
Koruyucuya doğru gidiyoruz. Kemmel düzlüğünü son kez geçeceğiz. sıfır nokta dört saniyelik bir fark var. Bakalım galibiyet için bir atak göreceğiz mi Nico Rosberg'ten? Aracımızı ortalıyoruz ama ilk sektör sonuna gelmeden zaten kendimizi güvence altına aldık. Önümüzde iki sektör kaldı. Yarım saniyelik farkla peşimizde. Bu şekilde gelirse on ikinci viraj sonrasında sıkıntı yaşayabiliriz.
Yellow flag.
Zaten o bölümde yarım saniye civarında fark kapattığını biliyoruz. Mazepin yarış dışı, Haas pilotu yarış dışı kaldı. on ikinci virajı, puan virajını dönerken arkadan kayma yaşadık. Nico Rosberg arayı kapattı. Acaba son virajlarda galibiyet gidecek mi korkusu var. Sarı bayrak altında geçiş yaptığı halde herhangi bir uyarı gelmedi. Bunu daha öncesinde ben yaptığımda ceza gelmişti. Tekrar geçmek zorundayız takım arkadaşımızı. Evet, hava koridorundayız. Yine foto finişli bir yarışa doğru gidiyoruz gibi. sıfır nokta iki saniye kaldı. Bus stop şikanı bizim için çok kritik olacak. Son atak şansımız. Lastik lastiğe bir mücadele. İki Audi arasında kırk dört puanın kaybolması söz konusu olabilir ama şimdi içeriye doğru geçiyoruz. Muazzam bir mücadele var. D R S aktif. Damalı bayrak sallandı. Kim kazandı yarışı? Ve evet, kazanıyoruz. Galibiyete ulaşıyoruz son anda. Yarışın son turunda, son virajlarında ortalık alev almış oldu ama
Welcome then to the podium, our top three drivers. What a great effort from them today in a very difficult race.
muhteşem bir yarışı geride bırakıyoruz. Eğer ki o bölümde D R S bizde olmasa çekiş farkı nedeniyle Rosberg'e gidecekti galibiyet ama binde on dört.
Let's move on to the constructors. The owner-drivers team moved to the top of the table.
İnanılmaz bir fark. Neredeyse böyle bir fark yok. kırk dört puanla haftayı kapatıyoruz ve şampiyonluk yolunda liderliğe yükseleceğiz.
Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend, who pushed
Şasi kısmında sadece fren güncellemesi yapmayı düşünüyorum. Diğer bölümlerde aracımız gayet iyi konumda. Hollanda'ya gideceğiz. Zandvoort'ta. Sonrasında İtalya ve Singapur şeklinde devam edeceğiz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi Ocak ayının sonuna kadar yirmi beş bin olabilirsek gerçekten çok güzel olur. Desteklerinizi bekliyorum. Videoya da beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı, görüşlerinizi yazmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.